Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Avrupa Birliği müktesebatına uyum sürecinde Türkiye'nin ulaştırma mevzuatının analizi projesinin kapanış töreninde konuştu. Bakan Uraloğlu burada yaptığı açıklamada, bu çalışma Avrupa Birliği ile ulaştırma alanındaki münasebetlerimizi ilerletme noktasındaki samimiyetimizin bir göstergesidir. Aynı samimiyeti Avrupa Birliği'nden de beklediğimizi ve yüksek düzeyli diyaloglar ile bu alanda ilerleme kaydetmeyi arzuladığımızı belirtmek isterim dedi. Uraloğlu, Türkiye'nin Asya ve Avrupa arasında Doğu-Batı koridorunda doğal bir köprü olduğu gibi Kafkas ülkeleri ve Rusya'dan Afrika'ya uzanan Kuzey-Güney koridorlarının da tam ortasında bulunduğunu belirterek Türkiye'nin jeostratejik konumuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Ülkemizin jeostratejik konumunun bize pek çok fırsat sunduğunu biliyoruz, görüyoruz. Türkiye, Asya ve Avrupa arasındaki Doğu-Batı koridorlarında doğal bir köprü olduğunu, olduğu gibi Kafkas ülkeleri ve Orta Asya'dan Afrika'ya uzanan koridorun da tam ortasında bulunmaktadır. Ayrıca Tarihi İpek Yolu'nun devamı olarak büyük öneme sahip olan Orta Koridor hattının kilit ve Avrupa'nın başlangıç noktası olarak çok etkili bir konumda olduğunu ifade etmek isterim. Günümüzde gerçekleşen küresel ölçekli çalkantılar, yakın bölgemizde yaşanan çatışmalar ve sonrasında ortaya çıkan demografik hareketlilik de Türkiye'nin önemini tüm dünyaya bir kez daha net olarak göstermiştir. Türkiye, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan Avrasya kuşağında merkezi bir konuma, duruma gelmiş, politik, güvenlik ve ekonomik açılardan büyük bir rol ve önem kazanmıştır. Türkiye ayrıca Avrupa için önemli bir ticari ortaktır. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Gümrük Birliği'nin ihdas edilmesiyle Türkiye ve Avrupa Birliği arasında büyük bir ivme kazanan ticaret hacmi iki bin yirmi üç yılında iki yüz on virgül üç milyar dolar olarak gerçekleşti.